안녕하세요. 반갑습니다. Ben Star Master Zafer Çelik. Aranıza Türkiye'den katılıyorum. Kardeş ülke Güney Kore beni ve arkadaşlarımı misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. otuz beş yıldır sağlık sektöründe çalıştım. Eczacı ve optik, medikal, kozmetik alanlarında iş yapmaktayım. iki bin yirmi Ağustos ayında Türkiye'ye gelen yeni firmaları araştırmaya başladım. Atomy'nin ürünlerini, kazanç sistemini ve vizyonunu görünce evet, tam aradığım firma dedim ve o an hemen part-time çalışmaya başladım. Geçen yıl Sharon Rose Master oldum ve on dört ekip arkadaşımla birlikte geçen yılki Kore Success Turuna katıldım. O zamanlar tam olarak seminer salonunun arka sıralarında oturuyorduk. Ve ben o an iki bin yirmi üç yılında Star Master olmayı hayal ettim. Bu atmosfer harika. Şimdi karşınızda hayal ettiğim şekilde Star Master olarak geldim. Evliyim, üç çocuk babasıyım. Büyük oğlum lösemi, ilik nakli oldu. Bu süreçte Atomy'nin bana verdiği zaman özgürlüğü sayesinde oğlumla ilgilenmeye devam edebildim. Eğer Atomy hayatıma girmeseydi her gün para kazanmak için eskisi gibi iş yerine gidecektim. Çocuğumun yanında daha az bulunacaktım ve istediğim gibi düzgün bir şekilde oğlumla ilgilenemeyecektim. Teşekkürler Atomy. İlk hedefim Atomy'nin maddi olarak bana sağladığı imkanlarla oğluma bakmak. Atomy aracılığıyla aileme güzel bir hayat vermek istiyorum. Ve bunu yapmaya şimdiden başladım. İkinci hedefim iki bin yirmi dört yılında Royal Master olup evimi değiştirmek istiyorum.
Evimin bahçesinde iki köpek, evimin içinde büyük bir Türk hamamı olacak. Ayrıca sessizliğin tadına varabileceğim bir dinlenme odası mutlaka olacak. İnsanın kendisine ayırdığı zamanın en önemli an olduğunu inanıyorum. Evimde sağlık odası olacak oğlum için. Bu bizim için çok önemli ve değerli ekip arkadaşlarımı, liderlerimi evimde ağırlayabilecek olmak beni şimdiden heyecanlandırıyor. Ve en büyük hayalim iki bin yirmi sekiz yılında Imperial Master olmak. İşte o zaman deniz kenarında deniz manzaralı üç katlı ev alacağım. Şimdi burada Kore'deyim. Success Akademi sahnesindeyim. Bu bir rüyaydı ve gerçekleşti. Hayallerimin gerçekleştiği Atomy'de takım çalışmasının değerini daha iyi anladım. Hayaliniz herkesi etkilerse sadece bir kişiyi mutlu etmekle kalmaz. Geniş kitlelere yayılır ve ışık olur. Daha fazla insanın hayatını etkileme şansını yakalayın. Canlı bir şekilde hayal ederseniz gerçek olur. Hayalleriniz için çok çalışın. Asla pes etmeyin. Aca, aca, aca. Gamsahamnida.